Şekildeki K cismi X sıvısı içinde 4'te 3'ü, Y sıvısı içinde 4'te 1'i batacak şekilde dengede kalıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K cismi X ve Y sıvısına bırakıldığında yüzmekte ise kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit demektir. F kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitliğinden kaldırma kuvveti nasıl bulunuyordu? Cismin batan hacmi çarpı sıvının öz kütlesinden bulunuyordu. Ne kadarlık hacmi batmış X sıvısında? 3V çarpı X dx eşittir GK. Bir de yine şunu yaparsak F kaldırma eşittir GK. Y sıvısı içinde ne kadarı batmış? 1V hacmi batmış. V çarpı dy eşittir GK. Cisim aynı cisim olduğu için GK'lar eşit olduğundan 3V dx eşittir V çarpı dy yazabilirim. Buna göre dx'in öz kütlesine d dersem dy'nin öz kütlesi 3D ile orantılı olur. 1. X sıvısının cisme uyguladığı kaldırma kuvveti daha büyüktür. X sıvısının cisme uyguladığı kaldırma kuvveti daha büyük değildir. Her iki sıvıda da kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Çünkü K cisminin denge durumu yüzme durumu olduğu için bu yanlıştır. 2. Y sıvısının öz kütlesi cismin öz kütlesinin 4 katıdır. Y sıvısının öz kütlesi cismin öz kütlesinin 4 katıdır demiş. Bakalım. Cismin öz kütlesinin 4 katı mı? Burada F kaldırma eşittir GK demiştik. Ne kadar hacmi batmış? V çarpı dy. Cismin tamamının hacmi 4V olduğu için 4V çarpı DK. Buradan DY'nin öz kütlesi ne D dersem 4D dersem K'nın öz kütlesi D çıkar. Yani Y sıvısının öz kütlesi cismin öz kütlesinin 4 katıdır. Doğru bir ifadedir. 3. X sıvısının öz kütlesi Y sıvısınınkinden küçüktür. Şimdi buradan hangisi daha küçüktü? X'in öz kütlesi Y sıvısının öz kütlesinden küçük demiştik. Buna göre doğru cevabımız D olur.
Suda erimeyen K ve L katı cisimleri birbirine iple bağlanarak suya bırakıldıklarında ipte bir gerilme kuvveti olacak şekilde dengede kalıyorlar. Kabın boş kısmına suyla karışmayan bir miktar zeytinyağı konuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Suyun öz kütlesi yağın öz kütlesinden büyük olduğu belirtilmiş. İlk durumda cisimler bu şekilde dengede ise, yani askıda kalma durumunda dengede ise cisimlere su tarafından etki eden kaldırma kuvveti toplam ağırlıklarına eşittir. Kaldırma kuvveti K'nın ağırlığı artı L'nin ağırlığına eşittir ki dengede kalmış. Şurası yağla doldurulduğunda suyun öz kütlesi yağdan büyük olduğu için yine dengede kalacaklar. Yani kaldırma kuvveti GK artı GL olacak şekilde dengede kalacaklar. Bakalım, bir, cisimler birlikte aşağı inerler denmiş. Hayır. Ağırlıklarında bir değişiklik yok. Dengede ise yine kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit olacak. 2. İpteki gerilme kuvveti artar. İpteki gerilme kuvveti değişmez. 3. Cisimlere etkiyen kaldırma kuvveti değişmez. Evet, kaldırma kuvveti yine toplam ağırlığa eşit olacağı için değişmez. Buna göre doğru cevabımız A olur. Hacimleri eşit olan K küpü ile L küresel cisimleri şekil 1 ve şekil 2'deki gibi aynı sıvıda dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sıvının bu cisme uyguladığı yukarı yönlü bir kaldırma kuvveti vardır. Cismin ağırlığı aşağı yönlü GK. Burada ise sıvının K cismine uyguladığı yukarı yönlü bir kaldırma kuvveti vardır. Aşağıya doğru da GK cisminin ağırlığı, bir de L cisminin ağırlığı vardır. Denge durumlarını yazdığımda F kaldırma kuvveti GK, diğeri için denge durumunu yazarsam kaldırma kuvveti eşittir GK artı GL. Şimdi birinci şekilde cismin V kısmı batmış. V çarpı D sıvı eşittir GK cismin tamamının hacmi 2V DK dersem buradan V'ler gider, sıvının öz kütlesi 2DK'ya eşit çıkar. Kaldırma kuvveti ikinci şekilde 2V çarpı D sıvı eşittir GK artı GL eşitliğinden. Burada K'nın öz kütlesine D dersem sıvının öz kütlesi 2D çıkar. K'nın ağırlığı 2VD K'ydı.
DK'ya D sıvıya 2D yazarsam 2V 2D eşittir. K'nın ağırlığına 2V çarpı D derim. GL'nin ağırlığı da buradan 4VD'den 2VD'yi çıkarırsam 2VD olur. K'nın ağırlığı da 2VDK, DK yerine D yazarsam 2VD olur. Bakalım şimdi 1. K'nın öz kütlesi sıvının öz kütlesinin yarısına eşittir. K'nın öz kütlesi evet sıvının öz kütlesinin yarısına eşittir. Doğru. 2. K'nın kütlesi L'nin kütlesine eşittir. Evet, K'nın kütlesi L'nin kütlesine eşittir. Doğrudur. Çünkü ağırlık eşittir kütle çarpı yer çekimi ivmesi. Aynı ortamda olduğu için G'ler sabittir. 3. Şekil 2'de kaldırma kuvveti ilk duruma göre iki katına çıkmıştır. Kaldırma kuvveti 2VD sıvıydı. Bakalım. Şurada D sıvı yerine 2D yazarsam 4VD şekil 2'de kaldırma kuvveti. İlk durumda ise V çarpı D sıvı, yani 2D yazarsam V çarpı 2D. Evet, iki katına çıkmıştır ifadesi doğrudur. Buna göre doğru cevap E'dir. K cismi bir sıvı içinde şekil 1'deki gibi dengedeyken şekil 2'de üzerine L cismi konuyor ve dengeleniyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Denge durumlarını yazarsam sıvının cisme uyguladığı yukarı yönlü kaldırma kuvveti var. Aşağı yönlü de ağırlığı var. Denge durumunda kaldırma kuvveti K cisminin ağırlığına eşittir. Kaldırma kuvveti cismin batan hacmi çarpı D sıvıdan bulunuyordu. V kadarlık kısmı batmış, D sıvı eşittir K cisminin ağırlığı. İkinci durumda denge durumunu yazarsam yukarıya doğru kaldırma kuvveti var, aşağıya yönlü K cisminin ağırlığı var, hem de L cisminin ağırlığı var. Denge durumunu yazdığımda kaldırma kuvveti eşittir GK artı GL. Kaldırma kuvveti burada V batan çarpı D sıvıdan hesaplarsam 2V'lik kısmı batmış aynı sıvıda GK artı GL. GK V çarpı D sıvı olduğu için GL buradan V çarpı D sıvı olarak bulunur.
Kesinlikle doğrudur demiş. 1. K ve L cisimlerinin hacimleri eşittir. Şimdi K ve L cisimlerinin hacimlerinin eşit olup olmadığını kesinlikle bilemem. Çünkü öz kütlelerini bilmiyorum. K ile L cisminin öz kütlelerini hakkında yorum yapamıyorum. O yüzden kesinlikle doğrudur diyemem. 2. K ve L cisimlerinin kütleleri eşittir. Evet, GK'nın ağırlığı V çarpı D sıvı ile orantılı iken L'nin ağırlığı V çarpı D sıvı ile orantılı. Ağırlık eşittir kütle çarpı yer çekimi ivmesi olduğundan yer çekimi ivmesi de aynı ortamda oldukları için eşit. Ağırlıklı kütle doğru orantılıdır. Kesinlikle doğrudur. 3. L cisminin yoğunluğu K cisminin yoğunluğundan büyüktür. Şimdi ne demiştim? K ile L cisminin öz kütleleri hakkında yorum yapamıyordum. Buna göre doğru cevabım yalnız 2B olur. Birbirine karışmayan D1 ve D2 öz kütleli sıvılara bırakılan P ağırlıklı içi dolu katı cisim şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Birbirine karışmayan sıvılar bu cisme kaldırma kuvveti uyguluyorlar ayrı ayrı. Birinci sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti FK1 olsun. İkinci sıvının yukarıya doğru uyguladığı kaldırma kuvveti de 2 olsun. Aşağıya doğru cismin ağırlığı var. Cismin ağırlığına da P denmiş. Denge durumunu yazarsam kaldırma kuvveti 1 artı kaldırma kuvveti 2 eşittir P. Ve 2D öz kütleli sıvıda tamamı battığı için demek ki cismin öz kütlesi 2D'den büyüktür deriz. Şurada ise yüzme durumunda olduğu için cismin öz kütlesi küçüktür 3D deriz. Burada 3D cismin öz kütlesi 3D ile 2D arasında yer alır. Bir cismin öz kütlesi 3D'den küçük, 2D'den büyüktür. Bakalım 3D'den küçük, evet cismin öz kütlesi 2D'den ise büyüktür. Doğrudur. 2. Cismin D1 öz kütleli sıvı içindeki hacmi D2 öz kütleli sıvı içindeki hacmine eşittir. Ben hacimleri eşit mi değil mi kesin yorum yapamam bu durumda. 3. Sıvıların cisme uyguladığı kaldırma kuvvetleri toplamı cismin ağırlığına eşittir. Evet, denge durumunda bu eşitlik sağlanır. Kesinlikle doğrudur. Buna göre doğru cevabımız C'dir.
İçi tamamen dolu olan X katı cismi birbirine karışmayan D ve 3D sıvıları içinde şekildeki gibi dengededir. Musluk açılarak yoğunluğu D olan sıvı tamamen boşalıyor. Sıvı boşalırken cisme etki eden kaldırma kuvvetinin zamana bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisidir? İlk durumda dengede ise bu sıvıların cisme uyguladığı kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit olacak şekilde dengede kalır. Denge durumu F kaldırma kuvveti eşittir X cisminin ağırlığı. Ve X cisminin öz kütlesi D'nin öz kütlesinden büyük, 3D'nin öz kütlesinden küçük olacağı için 2D öz kütlesine sahiptir. Ve musluk açıldığında D öz kütleli sıvı tamamen boşaltıldığında ise 3D öz kütleli sıvıda X cismi yüzme durumunda dengede kalır. Yüzme ve askıda kalma durumunda cisimlere etkiyen kaldırma kuvveti cismin ağırlıklarına eşitti. Ağırlık, X cisminin ağırlığı değişmeyeceği için kaldırma kuvveti de değişmez. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı olur. Özdeş X ve Y katı cisimleri D1 ve D2 öz kütleli sıvılar içinde şekildeki gibi dengedeyken iplerde sıfırdan farklı T1 ve T2 gerilme kuvvetleri oluşmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Özdeş X ve Y katı cisimleri ise her birinin ağırlığına G diyebilirim. Şimdi D1 öz kütleli sıvı bu cisme, yani X cismine yukarı yönlü bir kaldırma kuvveti uygular. Denge durumunu yazarsam F kaldırma kuvveti aşağı yönlü G ağırlığı var. Bir de aşağı yönlü T1 ip gerilmesi var. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvıdan bulunuyordu. V batan hacmi özdeşse V'lik kısmı batmış çarpı hangi sıvıda? D1 öz kütleli sıvıda ağırlığı G artı T1. İkincisi için yazarsam denge durumunu D2 öz kütleli sıvı tarafından Y cismine yukarıya doğru kaldırma kuvveti etki eder. Kaldırma kuvveti artı bir de yukarı yönlü T2 ip gerilmesi vardır. Aşağıya doğru ise G ağırlığı vardır. Burada kaldırma kuvvetini Y cismi için yazarsam V çarpı D2 öz kütleli sıvıda batmış artı T2 eşittir G. Buradan G'leri yalnız bırakırsam VD1 eksi T1 olur. Burada VD2 artı T2 G'ye eşit olur.
G'ler aynı cisim olduğu için eşitleyebilirim. Eşittir VD2 artı T2. Bakalım 1 D1 büyüktür D2 denmiş. Burada şurası küçük olacağı için D1 daha büyük olur. D1 büyüktür D2'dir. Yani 1 doğrudur. 2. X cismine ağırlığından daha büyük bir kaldırma kuvveti uygulanmıştır. Bakalım ağırlığından daha büyük bir kaldırma kuvveti mi uygulanmış? Evet, X cismi için kaldırma kuvveti ağırlık artı T1'di. Ağırlığından daha büyük bir kaldırma kuvveti etki etmiş. Yani artı T1 dediğimiz için. 3. Ara bölme kaldırılarak sıvılar homojen karışırsa T2 gerilme kuvveti azalır. Şimdi ara bölmeyi kaldırdığımızda karışımın öz kütlesi D1 ile D2 arasında yer alacak. Şöyle olur. T2 gerilme kuvveti azalır demiş. T2 gerilme kuvvetini çekersem G eksi V D2. Karışımın öz kütlesi D2'den daha büyük olacağı için burası büyüdükçe eksi olduğu için burası T2 ip gerilme kuvveti azalır. Bu da doğrudur. Buna göre doğru cevabımız E'dir. Şekildeki kabın içinde H yüksekliğinde su varken içinde hava olan X esnek balonuna bağlı ipteki gerilme kuvveti T1. Y katı cismine bağlı ipteki gerilme kuvveti T2'dir. Musluk açılarak kaba bir miktar daha su konulursa T1 ve T2 gerilme kuvvetleri için ne söylenebilir? Bir miktar daha su ilave edilirse. Bakalım şimdi denge durumunu yazalım. Esnek bu balona uygulanan kaldırma kuvveti yukarı yönlüdür. Balonun ağırlığına balon diyelim. G balon artı T1. Denge durumunu yazdığımda kaldırma kuvveti eşittir T1 artı G balon. İkinci durumda ise bu Y cismine etki eden kaldırma kuvveti yukarı doğrudur. T2 ip gerilmesi vardır. Y cisminin ağırlığı vardır. Denge durumunu yazarsam kaldırma kuvveti artı T2 G Y cisminin ağırlığı. Şimdi musluk açılarak kaba bir miktar daha su doldurduğumda bu balonun üzerine etkiyen basınç artar. Çünkü sıvı yüksekliği artacak. Basınç artacağı için balona etki eden P balon çarpı V balon, PV çarpımı gazlarda sabitti. Basınç artarsa balonun hacmi azalır. Balonun hacmi azalırsa şöyle küçülür.
Kaldırma kuvveti de V batan çarpı D sıvıydı. Balonun ağırlığı değişmeyecek. Batan hacmi azaldığı için kaldırma kuvveti azalacak. Kaldırma kuvveti azalırsa T1 ip gerilmesi azalır. T2'ye bakarsak Y cisminin ağırlığı değişmeyecek. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvıdan. Yine aynı sıvı. Batan Y cisminin batan hacmi de değişmeyeceği için katı bir madde değişmeyeceği için kaldırma kuvveti değişmez. Şu sağ taraftaki eşitlikte sabit kaldığı için T2 ip gerilmesi değişmez olur. Buna göre doğru cevabımız B'dir.